Yayına otuz saniye.
Ananı sikeyim senin.
Anasını siktimin Kürtleri.
Ezikleyici hareketler geliyor.
Zaux biraz temkinli gibi.
Zaux evet biraz temkinli oynuyor yani o Darius'la o takastan çıktıktan sonra Q'sunu kullandı. Aris bir W geldi ve Zaux senin kafanı
Araya reklam soktum dostum.
ya.
Sikeyim gerizekalı, oraya W atılmaz amına koyayım. İkinci hatayı iki defa yaptın ya.
<laughs> Randomlar geliyor chat'e.
Evet.
Chat'te zorbalık.
Ölümüne pompacı Zaux'un amına koyayım yazmış.
Pingim var.
Kardeşim şunu chatten banlar mısın?
Aha, bahaneler oluşturuluyor. Teşekkür orospu.
He. Herkes yayın açtı ananı sikeyim. Ya. Abi bana...
Aleyna'nın olayı ne lan? Bunlar kim?
Alo.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de.
Lan dur yanlış kişi.
Lan
Kapat.
Benim sesim iyi mi?
Biraz daha yükselt.
Daski sesim
Biraz biraz daha.
Az, Ses az geliyor.
ya.
Ya oğlum yapma!
Yanımdan. Lan Bars! Amına kodumun adamı.
Ya beyler oyun başlamıyor. Hadi mankeni banlayalım amına.
Biri daha geliyor. Ne oldu lan?
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ne? Ananı sikeyim. Oo! Ananı sikeyim, ben kaçıyorum. Adam da rehin aldı, güzel. Kitle.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
Yarram yersin yok sana ama.
Lan! <laughs> Orospu çocuğu.
Hadi hadi hadi.
Mouse'u siktim, öldü.
Günah benim, suç benim. Kurdum
Yoru ne yapıyorsun kardeş?
Beyin.
Halledeceğim halledeceğim. Zaux indir orospu çocuğu.
Yine bir Türk öğrencisi.
Ya.
Allah iyilik versin.
Amin yarabbim.
Vallahi.
Çok şükür.
Oğlum kızların muhabbeti niye bu kadar sıkıcı amına koyayım ya?
Harbi ya.
Lan Fırat ne yapıyorsun yarra?
Sizi öldürürüm ha. Bak beni çıldırtmayın.
Yılan siki. Ana avrat siki. Oh, a pardon bu kız. Gel. <laughs> Özür dilerim.
Kır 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 kolu kır kolu kır kolu kır kolu kır. Sağ kapatıyorum.
What?
Gel bana gel bana.
Burada bir şey vardı, onu kırdım, bir şey çıktı.
Kupayı kırdın. Champions şeyi çıktı yüksek ihtimal.
Ha, öyle bir şey çıktı.
Güzel.
İlk defa görünce kızlar.
Senin amına koyayım.
Ne? Bu ne oğlum?
Yokluktan alınmış bir.
Ya! Seveyim diyecektim kardeşim. Yanlış anlamayın hemen. Nefes atın.
Ben kaçar.
Boşalayım.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Psikolojim bozuldu.
Allah belanı vermesin ya. İkimize boşalayım.
Psikolojim bozuldu.
Vallahi benim de bozuldu.
Amına aslanını sikeyim böyle oyunun ya. Ben ne güzel Bannerlord oynuyordum.